Hatay'da arıza nedeniyle yol kenarında duran hafif ticari araca otomobil çarptı. Çarpmanın etkisiyle hafif ticari araç şarampole devrildi. Kazada üç kişi yaralandı. Kaza Hassa ilçesine bağlı Aktepe Mahallesi çevre yolunda meydana geldi. Alınan bilgiye göre Cengiz T kullandığı sıfır bir A N V sıfır altı plakalı hafif ticari araç arıza yaptığı için yolun sağında bekleme yaptı. Bu sırada Aydın E kullandığı otuz bir A A N on plakalı otomobil ile yolun sağında duran hafif ticari araca çarptı. Çarpmanın etkisiyle hafif ticari araç şarampole devrildi. Kazada otomobil sürücüsü Aydın E, yanında bulunan yolcu konumundaki bir kişi ve hafif ticari araç sürücüsü Cengiz T yaralandı. Kazayı gören vatandaşlar durumu sağlık ve polis ekiplerine bildirdi. Olay yerine gelen sağlık ekipleri yaralıları hastaneye kaldırdı.